Fenerbahçe kariyerimizin 6. bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Giresunspor maç önüyle beraberiz. Serdar Saatçi 75 dakika, Mesut Özil 45 dakika, Julian Auden'in ise 60 dakika oynayabileceğini söylüyor. Biz gidelim Giresun maçına. Oyuncularımızı, taktiğimizi belirleyelim. Şimdi şöyle bir baktığımızda Mert Hakan cezalı. Mert Hakan'ın yerine Arda Güler'i atalım. Angel gelsin Crespo'nun yerine. Salah'ı yine dinlendiriyoruz. Kim Min-jae'yi sol tarafta değerlendireceğiz. Sol tarafta Ferdi Kadıoğlu yerine Muhammed Gümüşkaya. Hatta Arda Güler'in yerine de Ferdi'yi atalım. Normal taktiğimize geri dönelim. Altay Bayındır'ın bir haftalık bir sakatlığı var. Berke kalede olacak. Yedek kaleci kullanmayı düşünmüyorum. Altay'ı da çıkartalım. Atilla Salah'ı da çıkartalım. Bu şekilde gidebiliriz. Takımı bildirelim. Futbol nasıl oynanır? Hep birlikte Giresun'a gösterelim dedik. Ve maça başladık. Şimdi İrfan bir orta, Serdar Aziz vurdu. Kaleciden döndü Nagalo. Offside'da İlk tehlikeli atak bizden geldi. Maç yine orta saha mücadelesi şeklinde geçiyor. 4 şutumuz var 25 dakika içerisinde. Pozisyon bulmakta biraz zorlanıyoruz. Arezo iyi oynamıyor. Nagolo da çok yorgun. Kim Min-jae de öyle. El arasında en az bir stoper, bir sol bek takviyesi yapacağız takıma. İlk yarıda iyi bir performans göstermedik. Fabian Angel iyi durumda değil. Miguel Crespo'yu atacağım yerine. İkinci yarıya bu şekilde gidebiliriz.
Henüz bir pozisyonumuz yok. Dakikalar 60'ı gösteriyor. Tehlikeli noktadan free kick. Arezo mükemmel bir gol. Matias Arezo bu sezon attığı 11. gol. 1-0 öne geçiyoruz Giresun deplasmanında. Duran topla bulduğumuz gol ile. Takımda bayağı yorgun oyuncu var. Osayi Samuel ve Julian Aude'yi oyuna atmayı düşünüyorum. Serdar, Kim Min-jae, Muhammed sol taraftan iyi çıktı. Arezo, haydi Ferdi, İrfan iyi top, Muhammed bir orta geldi. Crespo, tekrar Crespo, İrfan sol tarafa döndü, Muhammed çıkarttı. Ferdi ceza sahasında bir müdahale, hakem devam ettirdi, gol oldu. Arezo Muhammed'in asistinde maçtaki ikinci golü, bu sezonki 12. golünü atıyor. Ferdi sola atıp orta sahaya Arda Güler'e atacağım. İrfan Can Kahveci yerine de Meyer'e atıp Bustos yerine de Osayi Samuel'i oyuna atacağım. İlerleyen dakikalarda yine bir atak. İrfan'ın şutunda kaleci Okan Koçuk topun sahibi. Dakikalar 75'i gösteriyor. Pelupesi, Flavio, Dukara sağ taraf oynadı Zeki. Zeki Yavru'nun ortası. Savunmamız karşıladı. Yine Pelupesi, Flavio, Dukara. Top ağlarımızda. Dakika 76. Dukara farkı 1'e indirdi. Habib'i oynatacağım İlerleyen dakikalarda. Şimdi Crespo, Meyer arkaya doğru çıkarttı. Arezo vurdu, Okan. İyi yer tuttu. Okan Koçuk kullandı. Yine topu kaptık. Guaye iyi pas, Arezo. Okan erken sezdi ve topu aldı. Diabete, Dukara ceza sahası içinde, Dukara dışarıya vurdu. Allah'tan dışarı vurdu. Dakikalar 90. Nagalo. Meyer, Osayi Samuel iyi kaçtı. Osayi ceza sahası içine girdi. Osayi'nin şutu. Okan. 3 puanı alıyoruz Giresun deplasmanında. Çok da iyi oynamasak da kazanmasını bildik. Türkiye Kupası'nda Ankara Spor'la eşleştik.
Ankaraspor maçımız var. Arezo'yu övelim. Ankaraspor maç önüyle tekrar bir araya gelelim. Ankaraspor maç önüyle beraberiz arkadaşlar. Kerim Çalhanoğlu'na teklif yaptık. Schalke bu teklifi kabul etti. 3.300 bin euroya kadar çıkabilen bir teklif yaptık. Daha doğrusu şu an 550 bin euro peşin verdik. 500 bin euro 50 maç oynarsa, 200 bin euro 20 maç milli maça çıkarsa, 50 gol atarsa 500 bin euroluk bir teklif yaptık. Kerim Çalhanoğlu'nu alıp deneyeceğiz arkadaşlar. Bakalım, hem genç oyuncu hem Türk statüsü var. Kullanacağız. Kabul ediyorum. Bir oyuncuya daha transfer teklifi yaptım. Bupenza'ya. Serdar Dursun ve Berisha'dan devre arası kurtulmayı düşünüyorum. Aynı zamanda Max Meyer'i de satarsak Boupendza bizim için iyi olacaktır. Yıllık maaş beklentisi biraz yüksek. İstediğim seviyelerde olabilirse alacağız Boupendza'yı. 5 milyon euroluk bir beklentisi var. Tabii ki de öyle bir şey vermeyeceğiz. Çok olacak gibi durmuyor Boupendza. Şöyle şartları öğrenelim. Vazgeçtik. Boupendza'yı o fiyatlara alamayız. Ankaraspor maçına gidelim. Yedek kadroyla çıkacağız. Arkasından Antalya ve Lokomotiv Moskova maçlarını da oynayıp bu bölümü sonlandıracağız. Oyuncular arasındaki de bağlantı oluşmaya başladı. Julian Aude'yi yine kullanmayı düşünmüyorum. Serdar Saatçı'yı atacağım. Kenar stoper değil, pasör stoper toparlayıcı olarak. Habib Guaye'yi forvet atacağım. Yanında Berisha'yı değerlendireceğim. Orta sahada Mert Hakan Yandaş. Yanında Mesut Özil. Defans önünde Maximilian Meyer'i değerlendireceğim. Sağ tarafta Osayi Samuel. Kim Min-jae'yi de değerlendirmek istiyorum. Hem dinlendireceğim. Belki kalede kalsın. Nagalo'yu stopere yedek olarak alalım. Julian Aude'yi de kadroya atalım. Arezo'nun yerine. Hatta şöyle yapalım. Mesut'u oynatalım. Arda Güler'i de orta sahaya atalım. Gidelim Ankaraspor maçına. Rahat galibiyet alabileceğimizi düşünüyorum. Takımda çok değişiklik yapmamıza rağmen. Haydi bakalım. Türkiye Kupası 5. tur 1. ayakta Ankaraspor'a karşı.
Henüz bir pozisyonumuz yok. 5 şut attık. 15 dakika itibariyle Ankaraspor kalesine. Şimdi Ankaraspor geliyor. Serdar, Arda, Mert Hakan Yandaş, Meyer, Arda Güler, Mesut Özil, Osayi Samuel, Kaleci Ömer Kahveci uzun oynadı. Atilla Salah'ı indirdi. Maximilian Meyer sağ tarafa Osayi Samuel. Osayi bir orta Gua'ya vuramadı. Ankaraspor savunması girdi. Atilla Salah'ı, Mert Hakan Yandaş mükemmel pas. Arda Güler vurdu. Ömer Kahveci çıkarttı. Top ağlara gidiyor. Ama öncesinde offside bayrağı havada. Pozisyon buluyoruz ama henüz gol gelmedi. Osayi Samuel tacı kullandı. Arda ile verkacını yaptı. Osayi ceza sahası içine girdi. Bir orta Gua'ya dışarı vurdu. İlk yarıda gol bulamadık. Şimdi Sedat ceza sahası içine Osayi Samuel'in sevdiği toplar. Osayi Samuel çok kötü bir pas attı Mesut'a doğru. Ömer Kahveci. Şimdi Furkan Çil, Enes Keskin, Serdar Aziz araya girdi. Arda, Guaye, Mesut'a doğru. Mesut çizgiye doğru indi. Mesut ceza sahasına Arda'ya. Arda çıkarttı. Max Meyer bir orta. Osayi Samuel'den Mert Hakan Yandaş. Bir hakem bayrağını kaldırdı. Yine offside. Muhammed Gümüşkaya, Atilla Salahi, Serdar Saatçi, Serdar Aziz oynadı. Arda Güler savunmanın arkasına mükemmel top attı. Osayi Samuel kaleciyle baş başa Osayi Samuel. Arda'nın pasında topu ağlara buluşturuyor. Arda Güler de güzel bir asist yaptı. Şimdi Ömer uzun oynadı. Osayi Samuel, Max Meyer, Serdar. Şimdi Serdar Aziz'e Arda Güler yine terse mükemmel bir top. Araya geldiler. Tekrar Arda, Osayi Samuel, Serdar Aziz, Max Meyer sağ tarafa attı Osayi Samuel. Osayi Samuel bir orta, bir şut. Kaleci Ömer Kahveci. Uzun oynadı. Yine top bizde kaldı. Arda sağ tarafa mükemmel top attı. Osayi Samuel bir orta. Habib Gueye yerde. Penaltı. Gueye kullanacak. Gueye 2-0. Gueye bu sezonki 6. golünü attı. 2-0 öne geçiyoruz.
Mesut da iyi oynamıyor. Oraya Mergin Berisha hamlesi yapacağız. Dakikalar 70. Enes Keskin, Recep Yemişçi, Erdal, Barış, Mirkan, Sedat iyi paslaştı. Mükemmel vuruş direkten döndü. Ankaraspor iyi girdi. Serdar uzaklaştırdı. Osayi Samuel, Max Meyer, Serdar'a tekrar. Serdar, yanındaki Serdar Saatçi, Atilla Salah'ı, sol tarafta Mert Hakan Yandaş, Guaye, Atilla Salah'ı, Serdar Saatçı'ya döndü. Tekrar Atilla Salah'ı, tekrar Serdar, Salah'ı topla birlikte çıktı. Yine Serdar'a döndü. Serdar sağ tarafta Serdar Aziz'e, Mergin Berisha, Osayi Samuel hızlı çıktık. Osayi Samuel, Arda, Osayi Samuel bir orta geldi. Mert Hakan Yandaş vurdu. Dönen top Guaye tamamladı. 3-0 oldu. Stoperlerden Atilla Salah'ı da dinlendirelim. Adamı Nagolo'ya atalım. Julian Aude'yi de bu süreçte değerlendirip maç temposu kazandıralım. Dakikalar 85 oldu. Rahat bir maç oldu bizim için. Kadir, Eren, Barış, Murat vurdu. Savunmadan döndü. Julian Aude Berke. Şimdi Guaye pas hatası geldi. Enes Keskin kaleciyle baş başa dışarı vurdu. Tehlikeli atak Ankaraspor adına. Maçın da son düdüğü geliyor. Türkiye Kupası'nda 3 puanı ilk maçta 3 golle aldık arkadaşlar. Rotasyon yapmamız gerekiyordu. Bizim için iyi oldu. Atilla Salah'ın yine dinlenmesi gerekiyor garip bir şekilde. Yani bu can sıkıcı. Bu Atilla'nın bu kondisyon sıkıntısı çözemeyeceğiz herhalde ya. İyi bir teklif gelirse gerçekten Atilla ile yolları ayıracağız. Anel Ahmet Ozcu'yu kadromuza katabiliriz. İstedikleri ücrete göre. Bir sürü de oyuncu gözlemliyoruz. Bunlardan kadromuza kattığımız olursa sizin de zaten haberiniz olacak. Antalyaspor maçına doğru ilerleyelim.
Berkan Emir'le de anlaşmıştık. 33 yaşında. Cüzi bir miktara. Ama Kerim Çalhanoğlu'nu kadromuza kattığım için Berkan Emir'in transferini iptal edeceğim. Zaten 33 yaşında. Uğur Çiftçi'ye teklif yaptık. 8 milyon euroluk bir beklentisi var. Zaten Rıdvan'a teklif yaptı. 80 milyon eurolardan bahsediyor Beşiktaş. O yüzden Kerim Çalhanoğlu bizim için daha mantıklı bir hamle oldu. George Bello'ya teklif yaptık. Takımıyla yeni sözleşme uzattığı için transferi istemedi. Sol tarafta Muhammed Gümüşkaya ile başlayalım. Ferdi'yi yine çekebiliriz sol tarafa. Mesut'u Nagolo'nun cezalı olduğu da iyi. Dinlenmiş olacak hem. Arda Güler'i de yedekler arasına atalım. Salah'ı da dinlendiriyoruz. Kadrodan çıkartalım. Antalya maçında ben Ferdi'yi dinlendireceğim. Sol tarafa da atabiliriz. Yine burada Osayi Samuel'i, Forvet'te de Arezzo yerine Habib Guaye'yi değerlendireceğim. Lokomotiv Moskova maçı öncesi. Bizim için çok önemli bir maç. Lokomotiv Moskova maçı. Avrupa Ligi B grubunda son maçımız. Lokomotiv Moskova maçı. Aklımız o maçta Antalyaspor'la oynasak da beraberlikle gruptan çıkmayı garantileyeceğiz. Bu maçında da puan kaybetmeden Lokomotiv maçına gidersek moralle kazanacağımızı düşünüyorum. Şimdi Angel, Mert Hakan sağ tarafa uzun top, bir hata. Osayi Samuel Bünyamin çizgiden çıkarttı. Mükemmel bir pozisyon. Mert Hakan'ın uzun topunda Osayi kalecinin de hatasını değerlendirdi ancak Bünyamin çizgiden çıkarttı. Tekrar bindiriyoruz. Osayi Samuel, Angel, Kim Min-jae, Serdar, Mert yine iyi bıraktı. Muhammed Gümüşkaya dışarı attı. İyi pozisyonlar bulduk iki bekimizle. Değerlendiremedik. Şimdi İrfan. Savunma karşıladı Bünyamin'le atağa çıkıyor Antalyaspor. Hakan Özmert, Doğukan Sinik. Sağ tarafa oynadılar. Crivelli. Şimdi Hakan vurdu, Altay.
Hakan Özmert, Bünyamin. Bu şekilde ilk yarı bitmek üzere. Pozisyonları bulduk ama gole çeviremedik. Oyunun gidişatından memnunum. İkinci yarıda 60-65'te birkaç oyuncu değişikliğiyle galibiyet alabileceğimizi düşünüyorum. Mert Hakan ve Muhammed çok yoruldu. Osayi Samuel de öyle. 3 oyuncu değişikliğini yapacağım. Mert Hakan yerine Ferdi Kadıoğlu, Julian Aude'yi atacağım sol tarafa. Sağ tarafa Bustos. Güzel hamleler yaptık. Oyunu kazandıracak hamleler olduğunu düşünüyorum. Ruud Boffin uzun oynadı. Serdar sarı kartı var. İkinci sarıdan. Kırmızı Serdar Aziz. Bizim için kötü oldu. Yedekler arasında stoperimiz de yok şu anda. Çok güzel. Biz de ikili stopere dönüp devam edelim. Daha çok çabalayın beyler dedik. Bünyamin. Julian Aude araya girdi. Ferdi çıkarttı. İrfan. Top dışarı gitti. Aslında Arda Güler'i alabiliriz. Buraya da Arezo'yu atıp biraz daha hücumu düşünebiliriz. Talihsiz bir kartla 10 kişi kaldık. İyi giden oyunda. Ufuk, Berkay, Güray sol taraf oynadı. Floranus. Tekrar Ufuk, Debilasis, Kaşa, Kaleci Altay.
Güray Vural korneri kullanacak. Nasıl geçti bu atak ya? Neyse ki gol olmadı. Arda sağ tarafa iyi attı. Bustos. Bir orta ceza sahası içinde. Arezo yerde. Hakem VAR'a gidecek. Direnç Tonusoğlu ve penaltı kararı geldi. Arezo. Haydi Arezo. Arezo vurdu 1-0. Arezo 90+1'de gelen penaltı golüyle hak ettiğimiz galibiyeti almak üzereyiz. İşte bu kadar. Maç sonucu. Zorlansak da iyi oynadığımız maçta 10 kişiyle mücadele ettik. Galibiyeti almasını bildik. Penaltıyla gelen golle. Kim Min-jae gerçekten iyi bir performans sergiledi. Burada dinlendireceğiz. Maçtan önce dinlendirmemiz gereken birkaç oyuncu var. Bir günlük izin. Serdar'a da keza öyle. Basın toplantılarına da katıldık. Lokomotiv Moskova maç önüne doğru ilerleyelim. Taktik tahtasında tekrardan göreceğiz. Lokomotiv Moskova maç önüyle beraberiz. Yine her zamanki benimsediğimiz kadromuz karşınızda. Maça gidebiliriz. Julian Audo 75 dakika oynar demesine rağmen ilk 75 dakikada kullanacağım. Umarım sakatlanmaz. Daha sonra duruma göre Muhammed Gümüşkaya ya da Ferdi Kadıoğlu'nu sol tarafa atabiliriz. Bu maçta galibiyet ya da beraberlik almamız şart. Kendi evimizde. Napoli Midtjylland mücadelesi de başladı aynı saatte. Maça da iyi başladık. Henüz 5. dakikada 3 şutumuz var. Dakikalar onu gösteriyor. Herhangi bir pozisyon izleyemedik. Yine orta saha mücadelesi şeklinde geçiyor oyun. Bustos ve Auda iyi değil. Lokomotiv Moskova atağı bir şut direkten döndü ama offside. Bu arada Napoli attı Midtjylland'a karşı. Şimdi İrfan, haydi Kim Min-jae vurdu, gol oldu. Kim Min-jae mükemmel bir kafa vuruşu. 1-0 öne geçtik.
Ribus, Beka, Kamano, Anjonin, Kamano sol taraftan ceza sahası içine doğru girdi. Beka ceza sahası dışından Ribus sol tarafa doğru indi. Altay elinden kaçırdı. Anjonin 1-1 oldu. Yine Altay'ın hatası. Altay'ın bu hatalarına anlam veremiyorum ya. Yani neden acaba? Arzu çok kötü. Hiç beklemeyeceğim. Go'ya yatacağım. Julian Aude de keza öyle. Mert Hakan yandaş oyunu atalım. Ferdi'yi sola çekip. İrfan Can Kahveci'nin bir sakatlığı var. Rossi ceza sahası içinde. Çıkarttı Bustos. İrfan vurdu. Hiç beklemeyeceğim İrfan Can Kahveci. Direkt oyundan alacağım. Arda Güler. Ribus. BK BK. Ribus. Anjonin. BK. Savunmanın arkasına Kamano. Çıkarttı Ribus. Savunmada Ferdi araya girdi. Topu kaptık. Mükemmel pas. Mert Hakan haydi Gua'ya. Bitsin bu iş. Gua'ya vurdu direkten. Direkten Mert bir ortada Kim Min-jae vuramadı. Ferdi tekrar çok kötü bir pas attı. Rossi de iyi durumda değil. Serdar Dursun'u oynatalım. Pivot olarak. Ya da ben Berisha'yı değerlendirmek istiyorum. Berisha. Haydi Mert. Bir orta. Atilla Szalai çok kötü kaçtı. Max Meyer'i oynatalım. Daha fazla oyuncu değiştiremiyoruz tabii 3 defa durdurduğumuz için. Mert Nobre gibi olduk.
Dakikalar 90+2. Bir atak daha izleyeceğiz. Ferdi mükemmel geçti. Ferdi topla dribling halinde araya bıraktı. Berisha. Ya Berisha inanamıyorum ya. Nereye çıkar diyorsun abi? Vursana. Bir top daha Berisha ceza sahası içinde çıkarttı. Haydi Crespo. Abi kaçanlara bir bak ya. Atilla Salah yine savunmanın arkasına. Ferdi kaleci çıktı. Artık uzatmaların da uzatmasını oynuyoruz. Mert Hakan bir taş daha. Maçın son düdüğü her an gelebilir. Bustos. Bustos ceza sahası içinde olmadı. Maçın son düdüğü geldi. Gruptan ikinci olarak bir üst tura yükseliyoruz. Napoli ile beraber 6 maçta topladığımız 8 puanla gruptan ikinci olarak çıktık. Avrupa Ligi'nde yolumuza devam edeceğiz. İrfan'ın bir 7 günlük sakatlığı var. Önemli değil. Dinlendiririz. Salah yine yorgun. Bir maç oynuyor, sürekli yorgun. Bunu iyi bir değerlendireceğiz devre arasında. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bölüm 7'de tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.